Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Hızır'a özel bir bilginin verildiği ifade edilir ve bu وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمًا, ona ledünlümüzden bir ilim öğrettik şeklinde ifade edilir. Ayette geçen ledün bir zarf edatıdır ama e, Hazreti Hızır'a öğretilen ilimle ilgili bu kelimenin kullanılmasından hareketle bu gibi gizli ilimlere ilmi ledün denilmiş. Bütün ilimler Allah tarafından olduğu halde burada özel olarak bunun ayrıca belirtilmesi, bu ilmin dıştan herhangi bir sebep olmaksızın doğrudan ilahi talime dayandığını gösterir. Çünkü tarih, fıkıh gibi ilimleri kitaplardan okumak veya birisinden dinlemek yoluyla öğrenmek mümkündür. Ama Hızır'ın sahip olduğu bilgileri herhangi birinden öğrenmek, elde etmek mümkün değil. Ona taraf ilahiden öğretilmiş, o da izin verildiği ölçüde işte kendisiyle seyahat etme bahtiyarlığına erenler olursa onlara da o ilimden bir parça öğretmiş oluyor. Burada başka bir durum şu. Ee, bu şekilde ayette geçen ledün kelimesinden ilmi ledün diye bir kavram nasıl çıkarılır? Buna itiraz edenler oluyor. Bunu şöyle ifade edebilirim. Ee, kelimelerin zamanla kavram halini alması e, bu reddedilmeyecek bir şeydir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de tefsir kelimesi bir tek yerde geçer. Cenab-ı Hak Peygamberimize hitaben diyor ki: "Ve lâ ye'tûneke bimetel", onlar sana hiçbir mesel getirmezler ki illa ci'nâke bil hak, biz sana gerçeği getirmiş olmayalım ve ahsene tefsira, ve en güzel tefsirini de yapmış olmayalım. Yani mana şöyle: ey peygamber, senin muarızların olan müşrikler senin davanı iptal etmek için ne gibi bir misal getirirlerse getirsinler, biz sana hak olanı getiririz. Hem de en güzel tefsirini de yaparız. Burada tefsir kelimesi geçiyor ve tefsir kelimesi günümüzde bir ilim dalının adıdır. Kur'an'ın yorumuna tefsir deniyor. Asırlardır da bu şekilde kullanılıyor. Tefsir kelimesi Kur'an'da sadece bu ayette geçer. Bir defa geçen bu kelimeden işte ilmi tefsir diye bir tefsir isim olarak adını buradan almış. Dolayısıyla Allah'tan, Allah'tan özel bir şekilde bildirilen o bilgiye de ilmi ledün denilmiş. Bediüzzaman'ın şöyle bir tespiti var. Tebettül-i esma ile hakaik tebettül etmez. İsimlerin değişmesiyle gerçekler değişmez. Dolayısıyla ister buna biz ilmi ledün diyelim, ister gayb bilgisi diyelim, ister Başka bir isim verelim. Bununla kastettiğimiz mana Hızır'a verilen özel bilgidir. Ledün kelimesi de buna uyduğundan böyle bir ilmin esasını teşkil etmiş. Ebu Hureyre şöyle diyor. Ben Hazreti Peygamber'den iki ilim öğrendim. Birini yaydım, anlattım. Öbürünü saklı tuttum. Onu da yaysaydım başımı keserlerdi. Şöyle de işaret ediyor. Başımı keserlerdi. İmam-ı Gazali'de gördüm, Mişkatül Envar'da. Orada diyor ki bir kısım bilgi vardır ki bunun neşri caiz değildir diyor. Yani özel bilgi olarak kalır, sır olarak kalır. İşte Allahu Teala bazı sırları demek Hızır'a veriyor. O da kendisine izin verildiği ölçüde bunların bir kısmını Allah'ın bazı kullarıyla paylaşıyor. Demek ki ilmi ledün diye bir ilim var ve günümüzde de mesela bazı böyle e, şairler bakıyorsunuz kendilerine bir tecelli oluyor. Daha evvelinde doğru dürüst dörtlükler söyleyemezken belli bir noktadan sonra anında irticali olarak dörtlük söyleyebilir bir hale geliyor. Bu badeye ermek şeklinde ifade edilir şairlerle alakalı. Ya demek ki bir ilham var ve o ilham e, bir takım böyle özel bilgileri verme babında geldiğinde buna ilmi ledün denilmiş.